Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün biraz lahmacun yapacağım. İçimi hazırlamıştım dünden dükkan için. Ve biraz kendim için, çocuklar için bıraktım içini. Diğerini eşim götürdü. Şimdi onun için hamur yoğuracağım biraz. Az yapacağım çocuklarla bana göre. O yüzden size şöyle biraz süt önce. Biraz süt ve ılık suyla yoğuruyorum arkadaşlar lahmacunumun hamurunu. Tuzunu koyayım. Ben az bir şey de çok az da şeker koyuyorum. Tat veriyor arkadaşlar. Bilmiyorum, ben seviyorum. Ilık suyu açtım. Bilmiyorum ama yapanlar var mı? Biraz da zeytinyağı koyuyorum ben. Çok az. Gevrek yapıyor hamuru. Ilık su da koyalım biraz. Öyle. 1 kilo unum var. Ben hepsini yapmayacağım. Hamur makinesini hiç böyle az hamur için çıkarmıyorum vallahi. Onu genelde çiğ köfte, içli köfte için kullanıyorum. Hamurları hep elimde yoğuruyorum. Gerçekten daha pratik oluyor. Böyle çok şey bir hamur yoğuruyorum arkadaşlar. Öyle yoğun olmayan, böyle cıvık olan bir hamur. Öyle daha böyle hamur sert olmuyor, güzel oluyor. Ben maya koymuyorum. Lahmacun hamuruma hiç maya koymuyorum.
Hatta bazen hamuru hiç yoğurmuyorum. Dükkandan eşimden istiyorum. 2-3 yumak getiriyor. Onlarla da yapıyorum. Ama dün dükkan kapalıydı işte. O yüzden bugün de beklersem yarın yapmam lazım. O zaman da iç malzemem dünden hazırladığım için kötü olabilir diye kendim yoğuruyorum hemen. Şey yapayım. Silex'te yapacağım arkadaşlar bu arada. Ben börek hamurunu da lahmacun hamuruna da şey koymuyorum, maya. Böyle yeter diye düşünüyorum. Son 1-2 damla da zeytinyağı. Bir mesaj geldi. Okay. Bugün halılarımı yıkadım. Halı derken yani küçük böyle altı şey olan, lastikli gibi olanlar küçük makineye giriyorlar. Onları bugün bir dedim makine atayım. Bugün halılarımı yıkadım. Halı derken yani küçük böyle altı şey olan, lastikli gibi olanlar küçük makineye giriyorlar. Onları bugün bir dedim makine atayım. Bir baştan önce bir temizlik yapayım. Camlarımı falan bir gerçekten kirlendiler. Yağmur yağıyor her gün. Yani temizlesem de işe yaramıyor ama işte rahat etmiyorum. Her gün yağmur yağıyor. Panjurlar kapatmalısın. O zaman da zaten yani panjur kapalı da oturulmaz. Ama işte panjur açık oldu mu kirleniyorlar. Hiçbir işe yaramıyor silmem. Böyle hamurumu yoğurdum. Bu böyle dinlensin arkadaşlar. Bu şekil. Ellerimi yıkayayım. Buraları toparlayayım hemen. Hamur da böyle bir yarım saat dinlenirse ondan sonra hemen yapıma başlarım zaten. Gerçekten şu yağmurlu bulutlu hava çok kasvetli ya. Bak böyle sanki diyorsun sen, insan sanki akşam her an akşam olacakmış gibi hissediyor. Ne gecesi belli ne gündüzü.
1 kilo unumdan şu kaldı arkadaşlar. 200 gram falan kaldı. Onu da yanında yumakları açarken kullanırım zaten. Bunun üzerine de bezimi örteyim. Şekil o dinlensin. Merhaba arkadaşlar. Şimdi lahmacunumu yapacağım. Böyle yumaklarımı hazırladım. Sireksimi de orada ısıttım. Şimdi de lahmacun için de burada hazırlayacağım. Biraz yumak yaptım. Bunları açayım. Ondan sonra tekrar açarım. Çocuklar okuldayken bitireyim. Hemen geldiklerinde yesinler. Yarın öbür gün de biraz gözleme yaparım. Biraz ıspanağım var. Kötü olmadan çocuklar seviyor böyle peynirli gözleme. Şimdi lahmacun yapayım. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Bunun üzerinde yapınca daha kolay oluyor. Bunun üzerinde içine koyuyorum. Şekil. Şöyle lahmacun içinde şöyle. Bu şekil. Buraya indireyim.
Fazla büyük yapmıyorum lahmacunları. Minik minik. Hamurum yarım saat dinlendi. Yeter. Çünkü maya yok içinde. Sadece birbirinin özü birbirine versin diye bir yarım saat yetiyor dinlenmesi. Yani böyle daha güzel oluyor. Dinlenince daha güzel oluyor. Bu şekil. Havini aldım kreşten arkadaşlar. O da biraz bir şeyler yiyor şimdi. Bu şekil. Açtım. Şu şekil böyle. Şu şekil. Havi sus. Böyle birkaç tane yapıyorum yeter. Televizyon sesini sonra da açmış. Televizyondakilerle dövüşüyor resmen. Vallahi işte. Çocuk haklı. Havi ne var? Yiyecek mi? Ye. Tamam ye ye ye. Havi. Hadi ye hadi. Ay. Bak bu sefer yine ağlıyor. Veriyorum yine ağlıyorsun Havi. Bu şekil. Şöyle yapalım. Görürsünüz. Türkiye gibi uzun böyle açmayı seviyorum. Böyle oval yani.
Yanına da dedim bir tarhana çorbası yeter. Bazıları soğan salatası yapıyor falan ama ben sevmiyorum, bilmiyorum. Biz de cacıkla daha çok seviyoruz ama şimdi biraz hava soğuk. Dedim tarhana çorbasını suya koydum. Dedim onu yaparım. Arkadaşlar şöyle pişti. Şu şekilde göstereyim size. Sıcak ama. Hemen çıkartayım. Çok yapınca birkaç tane kağıt kesiyorum. Böyle oyalanmıyorum ama şimdi fazla olmadığı için kağıt araya gitmesin. Hemen böyle az bir şey pişti mi zaten sileksin üzerine indirip kağıdı geri alıyorum. Ama misafir oldum tabii ki hemen olsun diye birkaç yağlı kağıt kesiyorum. Şimdi hiç başka araya götürmemek için tek bir taneyle, çünkü zaten fazla yapmıyorum. Galiba toplam 16 tane, 16 tane olacak. Yeter. Bu şekil. Böyle göstereyim size. Pişsin. Galiba limonum inşallah vardır. Şimdi unuttum. Ama almıştım gerçi yani. Alışveriş falan almıştım.
Şekil incecik yapıyorum. Güzel oluyor. Böyle bir de hamurum da gevrek. Çok güzel oluyor gerçekten. Size böyle de göstereyim. Şekil. Şekil. Bakın pişti. Şöyle. Şu şekilde şunun üzerine indirirsem tamam. Böyle. Böyle. Biraz yumaklarımı büyük yapmışım. Silex'te gerçekten çok güzel oluyor lahmacun. Ben çok seviyorum. Fırında da önce yapıyordum. Bazen şey de yapıyordum eski zamanlarda, yani şimdi yapmıyorum pek. Çünkü restoran uzak zaten bizim dükkan. İçime hazırlıyordum. Restorantımıza götürüyordum. Orada hemen eşim hemen yapıyordu. Yani ev kirlenmiyordu, dağılmıyordu. Koku içeri girmiyordu ama şimdi biraz restoran uzak olduğu için olmuyor. Silex'imi aldım. Evde böyle çocuklar da seviyor ara sıra. Böyle hemen pratik. 5 dakikada yapıyorum. Yani çok yapsam gerçekten iyi olmaz. Az yapıyorum, hemen bitiyor zaten. Bu şekilde size göstereyim yine. Yumaklarım daha biraz var. Böyle mis gibi pişiyor.
Silex hemen yapıyor. Gerçekten. Silex'ten çok memnunum. Pişsin. Onu çıkarırım. Bunu koyarım. Bu hazırda bekliyor. O pişsin. Bir arıyor galiba. Altına bakalım. Bakın arkadaşlar. Altı göz göz pişti. Üzeri de az bir şey pişsin bunun daha. Biraz daha pişerse, dur bir bakayım, bir arıyor. Pişerse tamamdır. Mis gibi gerçekten. Aa, Antep lahmacunun kokusu geliyor. <laughs> Ben sarımsağını bol koydum bizimkine. Ayırdım dükkankini. Bizimkine bol daha biraz daha sarımsak ekledim. Ya eşim diyor fazla koyma çünkü müşteriler öyle alışmadığı için diyor ağır baharatlı olmasın. Böyle acılı, böyle çok sarımsaklı olmasın. Çünkü müşteri bu sefer diyor o tada alışık değil. O yüzden kendime ayırdım. Biraz sarımsağını falan, acısını, salçasını çok koydum. Bu da böyle pişti. Bu da yeter arkadaşlar böyle. Şu şekil. Bunu da koyayım. Böyle. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ben pişireyim, bitireyim. Yiyelim. Çocuklar da gelir, yeriz, yeriz. Afiyetle inşallah. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.